Oh, oh. Oh, ne yemek istiyorsun?
Hmm, bu, bu ve bu.
Hmm. Ha? Oh, <laughs> güzel seçim. Oh. Ve son dokunuş. Oh.
Anne, öğle yemeklerimiz nerede? Ah. Ah, ah.
Aa, ay.
Teşekkürler anne. Öğle yemeği nerede?
Aa, ben diyetteyim.
Ha?
<laughs> Merhaba.
Burada ne arıyorsun?
Merhaba. Benim de karnım acıktı.
Ah, üf.
Oo. Ay.
Ee,
Hmm, nefis görünüyor. Aa. Hmm. Ay.
ah,
Hmm.
ee, yoksa o hamile mi? Oo.
Hı? Aa, ne var?
Ah, ah.
Sen de ister misin? Ay. Oo. Aç değilim.
Aç değilim.
Peki kim cevaplamak istiyor?
Ah, ah, ah,
Kazanmalıyım.
ah, ah,
Ben. Ha, vay canına. Hey Martin.
ah, hmm, ah.
Ha?
Buyur Casey.
Ben mi? Evet. <laughs> Bitti.
Hmm, dört olmadığına emin misin? Ha?
Evet, dört dört.
Aferin, otur bakalım.
<laughs>
Peki, şimdi kim cevaplamak istiyor?
Hı? Aa, yine mi aynı şey?
Hapşa!
Aa. Aa.
Ee, e, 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 tamam, pes ediyorum.
Öf. Oh. Ha? Oh.
Ha? Aa.
Hey, oradaki de ne? Aa, A eksi mi? Aa.
Ha?
Oo.
Yaşasın canına! Hey millet bakın, C eksi almışım. Ha? Neyin var?
A eksi aldım.
Oo, bir şey olmaz. Iy. Iı. Ha? Hmm, selam.
Merhaba, ben komşunuzum.
Ne?
Evime sizin yüzünüzden su basıyor.
Aa, hayır. Casey, Casey. Hmm? Ha? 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 Ha?
Ay.
Ha? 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 Ha?
<laughs> Çok romantik. <laughs> Of. Ay, bu oyuncaklar senin olacak.
Hayır.
Ha?
<laughs> Ver onları bana. Benim onlar. <laughs>
Bebek Chris, bebek Chris.
Casey, Ha. Yakaladım. Hayır.
Anne.
Hayır.
Anne.
Çocuklar.
Anne, ben bir şey yapmadım.
Anne benimle kavga ediyor. Hı?
Tamam anne. Tüh.
Aa, aa.
Aa, aa.
<laughs> Aferin oğluma.
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Evet. <laughs> Ah.
Anne bak. Baksana anne.
Ah.
Aa, aa.
<laughs> Öyle kötü ki.
Annemin beni daha çok sevdiğini biliyorum.
Aa, gerçekten mi? Bundan sonra da mı? Hayır, beni daha çok seviyor.
Ah. Ah.
Hayır işte.
Hı, hayır.
Anne, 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 anne,
Anne, anne, anne, anne, anne, anne,
Of.
anne, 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 anne.
anne, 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 anne.
Hmm. Ah. Oh. Ah.
Anneciğim, anneciğim.
Ah, öğle yemeğini unuttum balkabağım.
<laughs>
Seni seviyorum bebeğim. Ah, Chris, Chris.
Aa, oo.
Ha? Kimmiş o anneciğinin oğlu?
Oo. <laughs>
Chris.
Ne?
Ha? Hanımefendi, birini mi arıyorsunuz?
Aa?
Ah, Lily. Ah, yoksa oğlumu aldatıyor musun?
Aa, of, tamam anne,
Aa, hayır, hayır, aldatmıyorum.
Oh, Chris, çok yakışıklı
benim. <laughs>
Oo.
oldun.
Anne.
Oh, of, of, of.
Anne, anne.
Anne. Ay ağlama. Aa.
Bir daha yapmayacağız.
Tamam. Ah, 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 of. Ha.
Anne ağlama.
<laughs> Hadi çıkalım şuradan.
Ha? Ne?
Ee,
Aa.
evde kalmak zorundayız.
Of.
Ah, miniklerim.
Hayır, o benim.
İstiyorum.
Ha, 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 ha.
Ha? Kusura bakmayın çocuklar ama ona ihtiyacım var. Aa! Aa, oh. Aa, bakalım kaç kilo olmuşum ha? Ha? Aa, aa, aa. Of, göremiyorum. Aa, aa, um. Aa, aa. Ne?
Tatlım, tatlım, ne oldu?
Şişmanlamışım.
Ha. Çocuklar, acil durum. Çocuklar acil durum. Ha, aha, brokoli. Ha, aha, aha. Al canım.
Hayır.
B planı. Tamam, anlaşıldı. Krem çikolata. Hayır.
Hayır. Aha. Hı, işte.
Ah, harika. Aa, sevgilim lütfen buraya gel.
Ben daha iyisini yaparım.
Emin misin?
Ah, kesinlikle. Hey, ha. Hey bak.
Ha? Sen ciddi misin?
Tamam tamam.
Hmm. Ha? Ha? Oh, ha?
Tatlım bak.
Ha? Oh, bırak da bunu ben halledeyim. Oh.
Oo. Ha? Bu da kim? Oo. Ee? Ee? Ha, ha, hapşıyor. Ha. Ha? Hmm, iyi görünüyor. Hmm. Bu koku da ne? Bana deodorant lazım. Ha. Casey. Ah. Ah. Eh. Eh. Casey. Ah. Casey. Ah. Anne.
Affedersin, acil durumu.
Ah. Bu ev beni delirtecek. Ah. Selam.
Aa, selam.
<laughs> Bugün gelemiyorum. Kendimi berbat hissediyorum.
Oo, ne yazık. O kadar da hazırlanmıştım. Geçmiş olsun. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Yaşasın.
Aa, aa, geliyor. Geliyor, geliyor.
Ah, evet. Hmm, nefis.
Anne, o benim doğum günü pastam. Bugün benim doğum günüm. Ha? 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 Ha?
Ah tatlım, tebrikler.
Ha?
Gel gel. Buraya gel.
Tamam, geldim.
Aa, annene ver.
Bu benim için mi?
Oh, Chris, benim için yaptığın şu ördek dansını yapabilir misin?
Hayır, ben artık büyüdüm.
Ay, kızlar hadi dans edelim.
Ay.
Zamanı geldi.
Aa, bal kabağı.
Ay.
Ih, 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 ih.
Ah, ah, ah. Ah, sadece rüyaymış. Ah.
Sana küçük bir sürprizim var.
Aa, bakalım neymiş? Aa, hamile misin?
Hı?
Hamile mi?
Hamile mi?